Merhabalar. Bildiğiniz gibi ülkemiz pamuk alanları giderek daralıyor. Pamuk alanlarının daralmasında üreticinin alternatif ürünlerden daha fazla gelir elde etmesinin rolü büyük. Üreticinin tekrar pamuk tarımına dönmesini sağlamanın yolu birim alandan elde ettiği ürün miktarının artırılmasına ve üretim maliyetlerinin düşürülmesine bağlı. Kuşkusuz birim alandan elde ettiğimiz ürünün artırılmasında zararlı böceklerle mücadelenin de katkısı büyük. Pamukta temel gelişme dönemi dediğimiz çıkıştan ilk çiçek tomurcuklarının görüldüğü döneme kadar olan süreçte bazı zararlar var ki ciddi anlamda ürün kaybına neden oluyor. Bu dönemde karşımıza çıkan zararlar Trips tabaci ve yaprak biti. Özellikle Trips tabasi'nin zararı dikkat çekiyor. Bu zararlar niçin yüksek düzeyde verim kaybına neden oluyor? Bunun sebebi şu, pamukta çiçeklenme yaklaşık yedi hafta sürüyor. Burada da gördüğünüz gibi yaklaşık yedi haftalık süreç içerisinde ilk üç haftada oluşan çiçeklerin oluşturduğu generatif organların yani kozaların verime katkısı yüzde seksen sekiz. Bu kozaları koruduğunuz takdirde, ilk üç haftada oluşan kozaları koruduğunuz takdirde verimin yüzde seksen sekizini koruyorsunuz anlamına geliyor. Bir başka ifadeyle pamuğun gövdesi etrafındaki birinci pozisyondaki kozalar çok kıymetli kozalar. Bunlar beş altı gram gelen ve verimin önemli kısmını oluşturan kozalar. Mücadele stratejilerimizde bu hususu mutlaka dikkat almalıyız. İşte Trips tabaci bu dönemdeki zararıyla, yani çiçeklenme başlangıcındaki zararıyla bizim gözle göremediğimiz çiçek tomurcuğu taslaklarını emgisi sonucu dökmek suretiyle ilk kozaların kaybına neden oluyor. Bu nedenle de zararının verime yansıması yüksek gerçekleşiyor. Trips tabaci ile ilgili eğer önleyici bir tedbir almaz iseniz, yani herhangi bir mücadele yöntemi uygulamaz iseniz yüzde on beş yirmi verim kaybına, ilk meyve dalının iki üç boğum yukarıda oluşmasına ve koza oluşturmada iki haftalık bir gecikmeye neden oluyor. Biz de bu konuda bir çalışma yürüttük. doksan beş, doksan altı ve doksan sekiz yıllarında Kahramanmaraş ve Şanlıurfa'da yürütülen bu çalışmada e, kontrole oranla mücadele yapıldığı takdirde yeşil aksam ilaçlamasında yüzde on iki ila yüzde on yedi yıllar itibariyle, tohum ilaçlamasında yüzde yirmi bir ile yirmi altı arasında verim artışı sağlandığı ortaya kondu. Yapılan bütün çalışmalar birbirini doğrular nitelikte. Diğer bir zararlı bu dönemdeki pamuk yaprak biti, zenk ballık olarak da isimlendiriliyor. Çok hızlı çoğalma kapasitesine sahip olan bu zararlı daha çok Ege bölgesi ve Akdeniz bölgesi gibi yüksek orantılı nemin yüksek olduğu yerlerde kendini erken dönemde gösteren, geç dönemde de karşımıza çıkan ciddi bir zararlı. Bu zararlarla mücadelede ne yapmamız gerekiyor? Her şeyden önce tarlamızın iyi bir şekilde kontrol edilmesi gerekiyor. Trips tabasi'de yaprak başına bir birey, ortalama bir birey, pamuk yaprak bitinde ise fidelerin yüzde ellisinde bulaşma var ise Uygun bir insektisitle, talimatlarda yer alan insektisitle mücadele yapılması gerekiyor. Bereketli bir sezon diliyoruz.